Мне не нужен никто. Я единственный в огне, кто считает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Herkese selam, ben Watcher. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Valir ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce şu videoya bir like sayısında bir abanalım, bir sayımızı görelim. Aşağıya da güzel tatlı yorumlarınızı eklemeyi unutmayın lütfen. Bu arada kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Oyunu indirip siz de benimle beraber oynamak için açıklama kısmında bulunan oyunu indirme linkinden oyunu indirebilirsiniz. Ufak oyuna geçiyorum. Skill'lerimi verdim. Şimdi itemimi çıktım. Karakteri bu arada ilk defa oynuyorum ama karşı takıma gelip kasıldıklarında içimizden geçtiğini o kadar iyi eminim ki. Oradan bir özenmişlik var. Bugün de daha önce oynamadığım bir karakterle karşınızdayım. Alan hasarı, kontrol ve saflaştır var. Komboyu çözene kadar birkaç dakikaya ihtiyacım var. Birkaç fight'e ihtiyacım var. Uzak kalmak biliyorsunuz atıcı tam benlik bir main'dir. Biraz uzak kalmak iyi. Şöyle bir kaçacağım. İlk kill'i, İlk başlardaki killleri vermek çok bana yakışmıyor. Ufaktan bir sıçrama, bir dürtüş. Skill'lerimi deniyorum. Güzel. Kontrol, alan hasarı, saflaştır. Hadi bakalım. Muhtemelen iki bir üç benim favori kombom olacak bu oyunda. Ama onun için uygun bir fight lazım. Minyonların olmadığı bir döngüde kafalarına bam bam vurabilmek için. Çok fazla içlerinde kalmadan kasıla kasıla halletmem lazım. Asistimizi alalım ufaktan. Asist iyidir. Hiçbir şey olmamasından bir şey olması, iyi bir şey olması iyidir en azından. Ama bazı durumlarda tabii ki hiçbir şey olmaması kötü bir şey olmasından iyi de olabiliyor. O yüzden yaşayalım, çok da önemsemeyelim. Bu da kısa bir felsefik ders olsun hepinize. Ufaktan ufaktan gidelim. Alan hasarımız, kontrolümüz ve saflaştırımız mevcut. Şimdilik. Bunlar beni yakalarlar biraz da. Ah, ne oluyor? Biraz uzaklaştır, biraz skill. Kanka artık bir asist alayım oradan. <laughs> üç bir dört güzel gidiyorum şu anda. Asist amaçlı oynarken kill alıyorum. İnanılır gibi değil yani. Kanki gelin siz de sizinle beraber fightlaşalım. Çünkü beni tek yakalarlarsa çürütürler orada. Biraz hit, biraz damage. Kanka çok kötü yakalandım. Çok kötü yakalandım. Daha giderken damage atmaya öleceğimi anladım. Çünkü çok içeride kaldım. Karakterin yavaş, yavaşlığını da göz önünde bulundurmak gerekiyor böyle durumlarda. üç iki dört. Şu an maçın üçüncü dakikasındayız. Ee, açık ara üstünlüğümüzü kurduk. Bu bariz bir durum. Yine içeride kaldım ama damage atıp şu karakteri ezebilirim. Şöyle bir kill'imi aldım. Şuraya doğru da gidiyorum. Bu arkadaşı da bir alayım. <laughs> Bütün skill'lerimi dodge'ladı bu arada. Amazing bir durum yani. Tamamdır. Şimdi on beşe dokuz gidiyoruz. Güzel. altı farklı öndeyiz. Bu bizim için iyi bir durum. Biraz püskürtelim minyonları. Alan açmak adına.
Minyonlara da hasar veriyorum çünkü rakibin minyonları bizim minyonların üstüne geçtiğinde alan bizim tarafa doğru ilerliyor. O yüzden bunlara çok dikkat etmeye çalışıyorum ben. Oyun içinde çok fazla metrik olması da güzel. Yani oyunun zamanı nasıl akıp gittiğini en azından e, belli etmiyor. Yani metrikler çok önemli. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on saniye dokuz gidiyoruz. dört üç beş gidiyorum. Güzel. Şu an bak. Yukarıdaki skorun çok fazla bir önemi yok aslında maçın ilk zamanları. Bu çok değişken olabilir. Bir anda rakip yirmi olup biz beş, on beşte de kalabiliriz yani. Ben biraz sakin ilerleyeceğim. üç kill boşuna verdim yani. Hani bir tanesi neyse de ikisini en azından çok boş verdim. Biraz dikkatsizliğime denk geldi. Çok damage'imi yediler fight başlamadan dıştan dıştan. Canımı yediler pardon. Çok damage attılar demek isteyecektim. Evet şimdi. Wow, iyi vurdu yine. Yine iyi vurdu. Şunu alabilirim galiba buradan. Asist aldık. O da iyidir. Adamın canı düşmüyor bu arada. O nasıl bir koruma kalkanıdır. Reis kusura bakma da yani. O ne öyle ya. Vereyim arayı, ayarı. Yan buram buram. Ama ich will nicht. Çıkalım buradan. Çok kötü yakalanacağız yine yoksa. Maçın altıncı dakikası şu anda. Kıran kırana geçiyor. Tabii biraz üstünlük var bir çıtır bizde ama yine de rakip de fena değil yani fight kısmında. Çünkü biz çok bölük bölük yakalanıyoruz. Toplu yakalanmıyoruz. Toplu bir olaya girişemiyoruz. Bu bizi eksiye düşürüyor. Zaten maçın harareti öyle ilerliyor ki maçın kırılma noktası bir, bir buçuk dakika içerisinde finallenecek gibi. Yani hani herkes o kadar bak dediğim gibi bak başa baş olduk şu anda. Tek toplu fight'a bakıyor her şey. Şu an adamlar biraz bizi ezecek gibi ama bakalım. Ah, şu an gel kanka biraz dürtelim. Şunu aldık güzel. Kankacığım çık biraz geri, çok içeridesin. Seni koruyayım diye bak ben de çok damage yedim yani. Ah. Abi kule gitti. Kanka şu oyunda teslim ol veriyorsunuz ya, benim ayarlarımla oynuyorsunuz. Buna hiç gerek yok. Zaten bitecek maç birkaç dakika içerisinde. Yani adamlar yara yara geliyor. Önemli olan şuradan bir oyuna fokus olup kırmak yani bu noktayı. Çünkü döngüyü kırdığımız an maç bizim tarafımıza dönecek. Tek fight'a bakıyor. Bak geliyor o da bana şu anda. Kötü yakalandım. Biraz kendimi kaçırabildim şu an. Ölmeden eğer şuradan kaçabilirsem.
Kanka bir adam var şu an burada ve bunu kesmemiz lazım yani. Heh, teşekkür ederim oyundaki dikkatiniz için. <laughs> Gerçekten adam bizim base'den beri beni kovalıyor. Buna dikkat etmiyorlar ya. İnanılır gibi değiller gerçekten.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Evet, şimdilik. Kuleyi aldık, güzel. Şu an bak dediğim gibi maç her saniye farklı bir noktaya kıvrılıyor. Ah, çok çekişmeli, çok gerildim. Ya defeat olup bozgun yemek istemiyorum. Neden win almak varken defeat alayım yani bu mücadelenin eşiğinde. Çok kötü bir skorum olduğunu da düşünmüyorum. Dark Queen biraz patates oldu. Şu an maç çok <laughs> gerici, acayip gerildim. İçimizde kırılsın istemiyorum yani. İçimizde patlasın drone'un kaba tabiri. Çok kullanmak istemesem de. Abi çok enayi gibi öldüm ya. Gerçekten biraz daha kule dibinde kalıp minyon focus odaklı oynayabilirdim. Kırıldı maç mesela şu anda. Muhtemelen de final yiyecekler. <laughs> Aynen öyle. Yani win almak varken defeat almak tabii ki bozuyor. Ama yapacak bir şey yok. Elimden geleni yaptım. Watcher sunar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.